Güzellik uzmanı Sara Hanım'la sektördeki verdiği hizmetleri konuştuk. İzliyoruz.
Efendim bugün güzelliğimizi konuşacağız, güzel bilgiler alacağız. Bunun için de stüdyomuzda güzellik uzmanı Sara Ongan var. Hoş geldiniz Sara Hanım.
Hoş bulduk.
Siz tabii İzmir'den geldiniz.
Tabii ki.
Hoş geldiniz tekrardan.
<laughs> Hoş buldum, sağ ol.
Biraz sizi tanımak istiyoruz çünkü gerçekten uzun yıllardır bu sektöre emek veren bir isimsiniz.
Evet, teşekkürler.
Neler yapıyorsunuz sizden öğrenelim.
Yolculuğumdan İran'dan başladı. İranlıyım asıl. Ee, dokuz yıl oldu Türkiye'ye geldim. İzmir'de yaşıyorum. Ee, dokuz yıldan beri Türkiye'de, İzmir'de güzellik sektöründe hizmet veriyorum. Güzellik ve estetik uzmanıyım. Kalıcı makyaj usta öğretici olarak çalışıyorum. Ee, ve bu sektörde bayağı öğrencilerim var.
İzmir'de birçok alanda da eğitimler veriyorsunuz ama baş tacı kalıcı makyaj.
Evet. Bence kalıcı makyaj çok önemli bir alan ve çok ciddi bu alanda e, bazen eksik eğitimler veriyorlar. E, kalıcı makyaj çok önemli ve riskli bir işlem. O yüzden ben eğitimlere çok önem gösteriyorum. Şu an öğrencilerimle ben iki ya da bir günlük eğitim kesinlikle vermiyorum. Eğitimleri normalde karşımızdaki öğrencinin yeteneğiyle belirtiyorum. Meslektaşlarıma sesleniyorum. Ee, bazen görüyorum, çok fazla görüyorum hatta bugünlerde. Bir günlük eğitimler. Tabii ki ki bir öğrenci olarak çok az bu eğitim, yeterli olmuyor ve maalesef piyasada sonra bir işçi olarak siz bu öğrenciye piyasaya veriyorsunuz.
Evet.
Ve sonra çok büyük hatalar, çok büyük kazalar olabilir.
Sağlığı da tehdit ettiği için aslında kullanılan ürün, el tekniği her şey çok önem kazanıyor.
Çok, çok maalesef. Aynen öyle kullandığım ürünler, çünkü deriyle yakın temas bir işlemdir. Kalıcı makyaj o yüzden çok önemli bir işlemdir.
Tabii aslında yüzümüz bizim kimliğimizi de ortaya çıkarmış oluyor. Özellikle de kaş ifademizi güçlendiren de bir e, durum. Bu yüzden çok dikkat edilmesi gerekiyor. Kullanılan teknik de çok önemli.
Aynen.
Siz uygulama da yapıyorsunuz değil mi?
Aynen öyle. Tabii ki ki uygulama da yapıyorum. Bir de bizim mesleğimiz sınırsız bir meslektir. Yani eğitimler her gün güncellenmesi gerekiyor. Yani bu sene ben eğitimimi aldım, yeterli tabii ki ki değil. Seneye belki yeni bir teknik gelecek. Ben bile bir usta öğretici olarak her sene tekniklerin, yeni teknikleri eğitimini alıyorum. Yurt dışına gidiyorum, yeni teknikleri alıyorum ve onlarla öğrencilerimi de paylaşıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün stüdyomuzda kalıcı makyaj üzerine keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir kez daha sizlerin huzurunda Sara Ongan'a teşekkür ediyor. Programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.